Ozan ne kadar kibar ve düşünceli değil mi? Ezgi'ye nasıl da sahip çıktı. Başka bir erkek olsa bana ne derdi?
İyi de bizi rahatlatmak için öyle söylemiş olamaz mı? Yani biz ortalığı ayağa kaldırmayalım, ne bileyim ortağının planını bozmayalım diye. Bence olabilir.
Sanmıyorum. Ozan iyi birine benziyor.
İyi de Cansucuğum bize hep bu düşünce yanıltmadı mı? Vallahi ben artık fazla iyi, fazla kibar erkeklerden daha çok tırsıyorum.
Öyle öyle de güvenmeden de olmuyor ki canım.
Bak bana gayet de oluyor.
Ne yapacaksın? Hayatın boyunca yalnız kalacaksın herhalde.
Cansucuğum ben yalnız değilim ki. Ya siz varsınız, ailem var. Hem illa herkesin bir eşi, partneri olmak zorunda mı? Bak bunlar hep toplum baskısı ha. Ne o yani, ben partnersiz şu hayatta mutlu olamaz mıyım?
Ya olursun tabii, olursun da ben erkeksiz mutlu olabilen bir kadın değilim. Her şeyi var eden karşıtıdır. Önemli olan dengini bulabilmek. Yani sen dengini bulduğunu zannettin ama hayal kırıklığına uğradın. Bence yeniden denemeye değer bebeğim. Ayrıca yani İlker'den ayrılalı da 3 yıl oldu.
Cansu, anma şunun adını. Ay hem konu ne ara bana geldi, biz Ezgi'yi konuşuyorduk.
İyi tamam ya, tamam.
Tamam ya, tamam.
Hı. Bak gördün mü? Yine ulaşılamıyor.
Oh.
Ah Ezgi, ah!
Göcek yok. Deniz, kum, güneş, güzel hava. Cansu vallahi benim içime hiç sinmiyor. Bizim bu kızı orada yalnız bırakmamamız lazım. Ya aşık olursa? Hadi onu geçtim ya bir şeyler yaşarsa? Yok biz sittin sene toparlayamayız sonra. Vallahi.
Doğru söylüyorsun. O zaman ne yapıyoruz?
Biz de Göcek'e gidiyoruz.
Gidelim bakalım.
Hadi bakalım gidelim, ne olacak? Bir Göcek'e gitmediğimiz kaldı zaten. Göcek'e de gidelim.
Allah Allah, kim bu acaba? Haydar?
Cansu Hanım.
Hayırdır, bu ne şıklık?
Özel bir günde Cansu Hanım.
Özel bir gün. Kim bu talihli?
Ezgi Hanım.
Ezgi Hanım? Benim kuzenim Ezgi'den bahsetmiyorsun değil mi?
Ta kendisinden bahsediyorum, randevumuz var.
Randevu?
Evet.
Yok artık ya, daha neler.
Evet var. Gerçekten. Ya şimdi biz ilk buluşma diye mineralli su için sözleştik ama ben onu yakın <laughs> zamanda bir drink almaya ikna edebileceğimi düşünüyorum. Kendisi dönmedi mi daha?
Yok.
Yok o zaman ben gideyim sonra gelirim o zaman. Bir şey lazım mı?
Yok.
Yok peki. <laughs> Cansu Hanım siz de çok güzel olmuşsunuz bugün. Görüşmek üzere.
Ay inanmıyorum. Bir de bahçeden de koparmış. Hayır yani Ezgi ben Özgür'ü anladım da Haydar da ne ya? Ya Ezgi iyice delirdi. İnanmıyorum ya. Alo teyzeciğim.
Efendim kızım?
Ya ben Ezgi'ye ulaşamadım da acaba sen hiç konuştun mu?
Yo konuşmadım. Ay Cansu. Bir bakalım beni kim aradı bugün? Özgür'ün annesi Sevim Hanım.
Özgür'ün annesi mi? O mu seni aradı?
Evet o aradı. Ay ne kadar kibar, ne kadar tatlı bir kadınmış o öyle. Çok beğendim yani. Bence Ezgi'yi de çok beğendi. Gerçekten. Kahraman, o tarafı topla bakayım istiyorlar. Ha. Ne diyeceğim bak sana. Şimdi Ezgi buradayken ben böyle güzel bir paket yapmıştım tamam mı? İşte içine zeytin koydum, organik, işte reçel koydum. Turşu. Ya biliyorsun bizim buradaki organik ne var yoksa koydum. Kadın da tabii bunları alınca acayip hoşuna gitmiş. Beni aradı teşekkür etmek için. Yani senin anlayacağın biz kadınla böyle organik bir ilişki kurduk şekerim. <laughs> Ha bir de oğluna ulaşamıyormuş. Benden Ezgi'nin telefonunu istedi, onu verdim falan. Aa, dur bak şimdi benim aklıma geldi. Ben böyle sanki iadeyi ziyaret yaparmış gibi kadını bir arayayım tamam mı? Hem çocukları merak ediyorum onu sorarım. Hem de aradaki o güzel organik bağı kaybetmemiş oluruz. Tamam ne dersin? Ay ben çok sevdim bu fikri.
Tamam teyze, sen Ezgi'yle konuşunca bana haber verirsin tamam mı?
Tamam hadi hoşça kal.
Ay ne oluyor be?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.